Evet efendim, herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni gelen kargolarımız var. Onları hep beraber sizlerle beraber açacağız. Bakalım neler almışız, neler gelmiş.
Nereye koyayım?
Gerçekten sıkıntılı oldu biraz. Çünkü köy yerine gelip gitmesi, kargonun getirilip götürülmesi biraz problem. Gitmişken çarşıya bütün kargoları aldım. Daha gelecek olanlar da var. Malum köy yeri, köy yerinde alet edevat her şey lazım. Özellikle ışıklandırmamız çok kötüydü gece. Muhakkak onu şimdi birazdan göstereceğim size akşamını nasıl olduğunu. Onun için ışıklandırma da aldık. Güzel bir matkap seti aldık kendimize. Tabii ki olmazsa olmazımız köy evinde, değil mi? Bayrağımız. Hemen asacağız bayrağımızı. Hemen öncelikle söyleyelim. Bunların hiçbiri reklam değildir efendim. Bunlar kendi paramızla aldığımız ürünler ve kendi kutu açılışımızı kendimiz yapalım ilk defa.
Sana şimdi Noel gibi olması lazım.
Aynen aynen, çok güzel.
<laughs> Noel, yılbaşı, Ramazan bayramı, Paskalya.
Noel gibi. Hepsi bir arada.
Kurbanı da unutmayalım, kurban da önemli.
Aziz.
Aşkım sana normal bir bıçak vereyim mi?
Yok yok, bu iyi.
Peki. Heh, yine kutulu bir şey.
Bayrağı astın mı babi? Yok, bayrak daha değil.
Evet, bu ürünler kompakt bir ürün bu. Genelde başka markalarda da satılıyor. Hem fiyatı uygun hem de zaten burada kullanacağın sürekli bir hani şey işimiz tamir tadilat sürekli her gün kullanmadığımız için daha ucuz maliyetli olanını aldım. Bir tane daha tabii Bosch'un şarjlı matkabım var. O tabii ki efsane bir şey. Bunların yanında malzeme kalitesi olarak tabii ki tartışılmaz. Ama bu da kompakt. Yani bir bataryayla 3 tane bataryası var. Kaçlık? 21'lik. 3 tane böyle bataryası var. Şarj aleti var. Efendim testeresi var. Güzel bir testeresi. Budaması var. Şöyle budama. Şarjlı bunlar hep. Matkabımız var yine. Şarjlı matkabımız. Hilti var. Taşlama makinesi var. Spiral var. Bir tane şey var ya, o güzelmiş. Bunu ilk defa gördüm. Ama tabii ürünler biraz gelirken hırpalanmış, birkaç civata düşmüş herhalde içinden. Şöyle bir de bijon sökme aparatı var. Şöyle ufak tefek şeyler olmuş. Bunu aslında şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle şurada ufak tefek ama plastik yerlerine, bu koruma yerlerine denk gelmiş. O kadar olur, o kadar yol geldi. Şöyle güzel iç takımı var. Hemen hemen tüm aparatları var. Bu güzel, bunu kullanacağız. Özellikle taşlamasını, yani taşlamayı özellikle kullanacağız. Şimdi hemen batarya dolu mudur bilmiyorum ama bir takıp bakayım.
E bu tersten okuyor. E bu tersten okuyor. Hayda. Sökülmüş.
E şunu bana bir taka.
Neyi takayım?
Ağaç makasını. <laughs> Benim ilgi, evet benim ilgi alanıma giren bu arkadaş.
Budama makası mı? <laughs> Allah Allah. <laughs> Yaparız, onu taktım biraz önce.
Nasıl çalışıyor merak ettim.
Çalışıyor normal, açıyor ağzını kapatıyor burası mekanizmalı.
Buraya basınca.
He. Yani elle kesemediğin büyük şeyleri bu da büyük dalları kesersin.
Hmm. Tam bana göre yani.
Aynen.
Dur böyle tutacağım ben.
Ya çok şey değil tabii de bunun fiyatı uygun. Hani çok böyle aman aman kaliteli değil.
Hmm.
Ne kadar aldık biz bunu Ezgi Hanım? 5800 müydü?
Bakmam lazım.
5850 mi? Öyle bir şey aldık herhalde.
Bir şey olması lazım.
Normalde Bosch'un biz şarjlı matkabını aldık, profesyonel seri.
10 küsür, 10 küsür aldım.
10.000, 100.000, öyle 10.000 liraya falan almıştık.
O da kampanyası vardı.
O da kampanyası vardı aynen. Hayır yok, daha ucuz, biraz daha uygun aldık o Bosch'u.
Bilmiyorum, başka şeyler de aldığımız için.
Aynen. Ya bunlar tabii şey için artık. Hani mesela spirali kaç sefer kullanırsın ki?
Bahçe işleri.
Yani şimdi Bosch'un spiralini almaya kalksaydık 17-18 bin lira profesyonel serisi. Yani bunu kullanacağımız zaten hani 3-4 sefer ya bir şey. Onun için şey yapmayalım, lazım olur kalsın köşede.
Tabii tabii.
Aynen.
Bu nereden yemiş?
O şu parçalar dağılmış ya. Şuradaki parçalar çıkmış böyle üstüne düşmüş.
Ha. Hmm.
O oradan çizilmiş de plastik yeri Allah'tan, hani şey koruma yeri yani, şey değil.
Plastik Allah'tan aynen.
Ha. Bana bir şey olmaz. Bu bijon sökmek için. Arabanın teker bijonu.
He. Çoğu anlarım ben.
Ha.
<laughs>
Şu şey hiltili matkap.
Da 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 da.
Ha, o güzel çalışıyor. Normal şarjlı matkap.
Destere.
O da küçük minik testere.
E yeter dallara mallara.
Hani küçük işler için. Evet, ya dallarla işin yok da bunu işte ağaç hani bir şey kesip ayakkabılık yapacağız mesela oraya.
İşte onun diyorum ha.
Onu kesmek için böyle küçük uğraşmadan elde.
Hı hı.
İşte burada şey var yine markaları.
Bu taşlama.
O işte taşlama spiral. O demir kesmek için.
Hı.
Yani onu kullanacağız. Onu çünkü otoparkı yaparken kullanacağız. Ya güzel ya. Güzel güzel. Yani şey değil. Ha tabii ki plastik olarak
İthalatçı firmayı gördün mü neredeymiş?
neredeymiş?
Mardin.
Ha, ithalatçı firma Mardin'miş.
İthalatçı firma Mardin'deymiş.
Nusaybin Mardin'deymiş ithalatçı firma.
Hı.
Selam olsun Mardin'e de.
Severim böyle etiketleri okumayı ben.
Ha, aynen. Güzel güzel ya. Yani parasının hak ediyor. En azından bir tane şey yerine 6 tane ekipman almış olduk.
İyi. 1, 2, 3. Oo.
3 tane de bataryası var. Şarj aleti var.
Şarj aleti var. Çok iyi.
Aynen her şeyi var. Her şeyi tamam.
Daha da bir şey istemezsin artık.
Yok yok, takımlık daha bir şeyimiz kalmadı.
<laughs> Merdiven gelecek.
Merdivenimiz eksik. Merdiven gelecek.
Yeni kedi tuvaleti <laughs> gelecek.
Aynen. Aynen aynen, yeni kedi <laughs> aleti gelecek.
<laughs> O önemli.
Tabii en önemli şey de hayır, karanlıkta kalıyorduk. Bak yerde aydınlatmalarımız var. Daha onları açmadım.
Bunlar bu kadar büyük mü ya?
Daha bir de onları açacağım. Onlar büyük büyük 600 watt.
Bir şey diyeceğim. Sen onları nereye takacaksın canım?
600 watt. Şunu birisini buraya takacağım, birisini de o köşeye takacağım. Buradan bu bahçeyi aydınlatacak. Kumandalı. İstediğin zaman açacaksın, istediğin zaman kapat.
Niye direkt sadece burası? Niye arka taraf değil?
İki tane aldık bir deneyelim diye.
Ha.
Ya bir deneyelim.
Ay birini bu tarafa versek, birini de bu tarafa versek.
İşte bir gece görmemiz lazım. Şimdi sen daha bana görmeden daha benimle pazarlık ediyor. Ben bilmiyorum ki nasıl aydınlatacak.
Hay diyorum ki bir kere montajını yapacaksın ya, tekrar sök takla uğraşmayalım.
He. Söktek uğraşma değil. Burada iki tane olması lazım. Şimdi buraya taktım mı burası kör kalacak.
Şeyiz yani. Bağıracağız biz bu <laughs> 600 watt.
Ya abi kumandası var ya.
<laughs>
Kısıyorsun.
Ya sen bana niye kızıyorsun ya?
Şey yapıyorsun. Biz bugün böyle biraz şeyiz.
<laughs>
Atarlı giderliyiz.
Niye?
Niye, ne oldu?
<laughs>
<laughs> Gel bir tane renkli.
Allah. Bak mantı ve...
Sıkıntı yapma, sıkıntı yapma.
Baba mantı yapacağım.
<laughs> Mantı mı yapacaksın?
Hem de kendim yapacağım.
Oo çok iyi. Vallahi.
Sıfır. Sıfırından hem de.
Süper.
Vermem sağ.
Tamam, tamam.
Sana yoksa bisküvitle <laughs> beslenirsin bugün bana inat.
Tamam hadi ben burayı topluyorum. Düşecek bu bak.
Kırdın kırdın ha.
Tam oturmamış onda.
Niye eziyet çekiyorsun? Şu tarafa geçip şu taraftan taksana.
Bu da düşüyor. Neredeydi? Mardin miydi bunlar?
Bunlar ama ithalatçı firma, üretici değil.
He. İthalatçı firma Mardin'de, bak bunlar hep düşüyor.
<laughs> Üreticiyle irtibata geç.
<laughs> Kırılmış.
<laughs> Şimdi geçici olarak onu nereye takacağız? Asacağız. Sen onu direkt yapacaksın.
Hemen şuraya. Evet. Evet şimdilik böyle bıraktım. Muhakkak ona şimdi daha sonra direk yapacağım. Bir direğe monte edeceğim güzelce. Şimdilik böyle dursun. Ondan sonra güzel bir şanlı bayrağımıza güzel bir direk yapalım. Şöyle güzel gelen geçen görsün değil mi?
Baba karaya tasma yaptım. Karaya tasma yaptım.
Ne yaptın? Boynuna niye bağladın bunu?
Çok sıkı yapmadım ki.
He?
Hemen çıkıyor.
Kızım bağlama bağlama.
Gel kara. Çok basit bağladım.
Babacığım yapma güzel kızım benim. Hı. O sevmez bak, o hoşlanmaz bu sefer.
Niye karaya tasma almıyorum?
Şimdi şu şeylerimizi açalım. Güneş enerjisi olan ışıklarımızı da açalım. Bakalım. Kahve molası mı verelim? Teşekkür ederim. Aynen bir kahve molası verelim. Sonra açalım.
Masa bu tarafa mı yani?
Masayı çektim ben. Biraz istiyorsan şey yapalım, yanaştıralım yerine.
Ben yanaştıralım. Hı.
Haber geldi şimdi, çocuk ufak ufak tepki vermeye başlıyormuş.
Ha.
Doktor şey demiş, hani bilinci açık değil ama
Geçmiş olsun.
şey demiş, hani doktor elimi sık demiş, o da elini sıkmış.
İyi bari.
Yani algılıyor demek ki.
Evet, Ezgi'nin arkadaşının bir yeğeni kaza geçirmiş.
Evet. Maalesef. Yani kendi sorumluluğu değil aslında, tamamen
Yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın işte, kader. Bak güzel bayrağımız da orada.
<laughs>
Ona güzel bir direk yapacağım.
ön tarafı.
Merdiven gelsin ki. Ön tarafa yaparım. Otoparka da takabiliriz oraya.
Aslında diyecektim otopark yapacaksın ya.
Otopark yapacağım, onun üstüne asarım direğini. Ne gelecek?
Fırçalar
Ha, fırçalar gelecek.
matkap için almıştım.
Aynen.
Karanın damlası gelecek.
Muhakkak onlar gelmiştir de. Bugün inmeyeyim artık.
Yok daha şey.
Yarın ineyim.
Ha onu tamam. Bir tek şeyi bekliyoruz şu anda.
Yarın ineyim. Manyas'a.
Merdiven kurye bekleniyor yazıyor. Bazen de güncellemiyor ya sistem.
Güncelleme, güncelleme. Belki gelmiştir şimdi.
Kedi yok, o gelmiş olsaydı faturası çıkardı. Daha faturası çıkmadı.
Tamam.
Kedi tuvaleti.
<laughs> Karabey'e.
<laughs> Tabii tabii.
Oh. Sıcaklar geçti meşti dedik ama yine güneş yakıyor bayağı.
Yo, yo yine. Tabii canım.
Anne bak, hadi bunu kayak yap.
Zaten ışıkları merdiven gelmese takamayız.
Hmm.
O yükseğe takacağız. Bir de gece bakalım. Karanlıkta gösterelim nasıl aslında. Çok karanlık gece. Bahçemizin önü, evin önü. Etrafta direkt ışık da yok. Onlar o iyi olacak. Ne yiyeceğiz bugün? Mantı mı yiyecektik?
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Sen mi açacaksın güzel el cihazlarınla?
Yani deneyeceğim biliyorsun.
Hadi bakalım.
Ekmek şey hamur açmada çok iyi değilim. O yüzden küçük küçük bezeler yapacağım.
Yaparsın sen, yaparsın, yaparsın. Ben güveniyorum sana o konuda.
Sanki.
Azıcık muska şeyi gibi bu yapıyorsun ha? Öyle mi yapıyorsun?
Hmm.
Muska mantı.
Deniyorum işte. Gibi gibi.
Gibi gibi. Çok güzel. Ellerine sağlık.
Çocuklara hatırlıyorsun eskiden üçgen mantı alıyorduk. Maşa mantısı diye.
Ha, aynen. Maşa mantısı diye.
Yani bilmiyorum tutar.
Bize de Maşa'nın yaptığını söylerdi.
Deneyeceğiz. Denemeden olmuyor Ezgi Hanım, değil mi?
Aynen.
Bize de Maşa'nın yaptığını söyleyip şaka yapardı.
Evet.
Maşa'yı götürüp yaptırırım dedi.
Evet, şimdi şu diğer kolimizi de açalım. Oo, çok güzel sarmışlar. Bence.
El yapımı.
İşte ip demirlemiş.
Güzel ya şekli. Şekli güzel. Hı. Sadece bak.
Evet, bu 600 watt. 600 wattlık bir panel. 600 wattlık bir güç veriyormuş ışığa. Bakalım. Tam bir açalım. Akşam zaten muhakkak deneyeceğiz.
Yok, hamburger. Neden gözüküyor?
Oo, bayağı büyükmüş ya.
Hamburger.
İçine bir de kumanda çıktı. Evet, kocamanmış gerçekten.
Manzara.
Üstüne.
Oo.
Aa, şeye benziyor. Böyle çevirdiler ya. Güzel anne.
Tamam değil mi orası?
Kocaman.
Evet evet.
DLS marka.
Aa, ne kadar güzel. Telefonu
Gerçekten güzel görünüyor.
açayım önce.
Lazım da değil.
Arkasını kapatırsak.
Ne kadar eğlenceli.
Tabii daha çok zayıf. Bunları bir güneşe bırakalım. Yerlerine asmadan bir deneyeceğiz.
Bir tane de kalp şekli.
Diğerini de çıkarayım. Diğeri de aynı şekilde. Güzel güzel bayağı.
Güzel olmaz mı anne kalp şekli?
Ayak. Şöyle.
Tamam, deneyeceğim ama. Şöyle deneyeceğim. Kalp şekli yap. İki kolum. Ben nasıl yapabilirim? İşte böyle şekillendirici bir kalıp.
Montaj yapacağız ama bunun civatası çıkmadı.
Yuvarlak var.
Şurada bir bağlantı civatası olması lazım.
Evet, bazen de sen değişik şakalar bulabiliyorsun.
Allah o yüzden ister misin?
Bunda çıkmadı. Kutuların içinde de bir şey yok.
Allah o yüzden insana zihin vermiş.
Yani bunu ölçüye göre delip
Neyse ben yine de yapayım, bir tane daha isteyen bir şey.
civata atmak lazım o zaman. Evet, civataları yok.
Okey.
Bakalım, ikisini de bir koyalım dışarı artık. <laughs> Akşama deneyeceğiz. Vallahi değil. Bu Lavin Hanım'ın mı?
Fark etmiyor, hepsi aynı hayatım.
Hı hı.
Fark etmiyor.
Alabilirsin.
Vallahi süper olmuş. Eline sağlık.
Şimdi burada şekil çokluğu var.
Evet evet.
<laughs> Denemelik hazır hamurunu açmışken benim elime en yatkın olanı pelmeninin şekli. Ben çok küçük şeylerle.
Çok güzel olmuş.
İçi güzel. İçi çok güzel.
İçi de çok güzel. Çok da güzel pişmiş.
Evet.
Ne?
Bak bu motor asla
Ben nasıl içeri gireceğim onu taktın sen?
ben çıkar.
Ben giremeyeceğim ya içeri. <laughs> Kapıya sinekle şey yaptım, taktım da kara çıkmasın diye kendi kendine kaçıyor.
Ya gireceksin.
<laughs> Şimdi Lavin onu takmış ya, ben nasıl gireceğim içeri diyor. Evet, solar lambaları şarja bıraktım birkaç saat. Artık güneş battığı yere kadar dursun. Bir en azından denemiş olalım ne kadar aydınlatıyor. Akşam karanlıkta da bir bakalım burası ne kadar karanlık, sizler de bir görün. Güzel oldu. Bayrağımızın yeri de güzel oldu ama onu daha güzel bir yere yapacağım. Şimdilik böyle bir dursun. Direkleri diktikten sonra şurada şu otopark için yapacağım direkler var. Artık nasıl olsa malzememiz geldi. Yani spiralimiz, taşlamamız var. Şu betonları biraz kıracağım o kırıcıyla. Sonra güzel spiralimizle bunu diktikten sonra o kalan demirlerle boylarını ayarlayıp keseceğiz artık.
Şöyle bir 2 saat şarj oldu, güneşte kaldı. Bir bakalım şimdi nasıl yanacak. Kumandasını da alalım şöyle. Hop. Evet vallahi 600 watt diyor ama pek 600 watt'a benzemiyor. Artık tam karanlıkta belli olacak. Şeyleri gene iyi. Kısma açma yerleri var. Tam karanlıkta da bakmak lazım. Şimdi dışarıda bir tanesini deneyeceğim. Şöyle açıyorsunuz. Bir de otomatik modu var. Bir ışığı kapatalım bakalım. Şu ışığımızı da kapatalım tam. Şimdi açalım bakalım. Oh. Şu an otomatik modda. Bir de <laughs> kumanda iki taneydi. Taktım. Birine basarken diğerine basarken tek kumanda ikisini birden açıp kapamaya başladı. Bu da güzel oldu. Evet, şu anda görüldüğü üzere tam bizim araba burada. Gördüğünüz gibi evden ufak bir ışık görünüyor. Yani bayağı bir karanlık burası. Şimdi soları çıkardım dışarıya. Şöyle bir kumandasını bir açalım. Bakalım.
Kısıkta. Evet, şimdi bir yukarıdan tutalım bakalım nasıl görünecek. Evet, şöyle buranın da yukarısına astığımızı düşünürsek bayağı bir aydınlatıyor. Tam montajı yaptıktan sonra şimdi en yüksek modda. Bayağı yüksekte şimdi. Bir de otomatik. O da alalım. Kısalım. Işıklarımızı artık sonra montaj yapacağız. Daha doğrusu merdivenimizin gelmesi lazım. Büyük bir merdiven lazım. Onu da sipariş verdik. Gelecek inşallah. Onu da aldıktan sonra ışıklarımızın montajını yapacağız. Güzel Ezgi Hanım. Birazdan biz <laughs> çayımızı içelim. Geçti oldu saat. Efendim kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.